Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Sırada ne var? Sırada periyodik sistemde gördüğümüz grupların ve gruptaki elementlerin özelliklerini inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Birincisi S bloğu elementleri. S bloğu elementlerinden kastettiğimiz S bloğu neresiydi? S1 ve S2 ile biten, yani 1A grubu ve 2A grubu elementlerinden bahsediyoruz. Ki bunların ilk birinci videomuzda birazcık böyle bahsetmiştik. Burada birazcık daha detaylandıracağız. 1A grubu ismi ne? Alkali metaller. Kim hariç? Hidrojen hariç. Hidrojen hariç hepsi metaldir ve periyodik tabloda görüp görebileceğiniz en aktif metallerdir bunlar arkadaşlar. Elektron dağılımı neyle biter? S1 ile biter. Şurası S1, hangisini alırsanız alın arkadaşlar. Şu vatandaş 1S1, şurası 2S1, şurası 3S1, şurası 4S1 ile bitecektir. Aşağı doğru da böyle bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı S orbitallerinde, yani son katmandaki S orbitallerinde bir elektron bulundurduğu için değerlik elektron sayısı 1'dir. Peki buradan şu sonucu da çıkarabilir miyiz? Değerlik elektron sayısı 1 ise bu vatandaş bileşik oluşturduğunda o bir tane elektronu verir ve artı 1 yüklü iyon oluşturur. O zaman bunlar bütün bileşiklerinde yine hidrojen hariç bakın. Niye? Çünkü hidrojen ametal olduğu için. Bu vatandaşlar diğerleri lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum ve fransiyum, bunlar bütün bileşiklerinde sadece ve sadece artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Periyodik tablodaki en aktif metallerdir. Bütün bileşiklerinde sadece artı 1 yüklü iyon oluştururlar. Arkadaşlar bu vatandaşlar o kadar aktif ki hatta suyla tepkime veren metaller sınıfına girer. Zaten suyla reaksiyona giren iki tane metal sınıfı var. Birisi 1A, diğeri 2A. Şiddetli patlamayla reaksiyona girerler arkadaşlar. <clears throat> Geçen videolarımızda da bahsetmiştik, hatırlayacak olursanız YouTube'u açın. 1A grubu metallerin suyla tepkimesi yazın. Karşınıza bir video çıkar. Orada patlamayla gerçekleşen reaksiyonları çok net görürsünüz arkadaşlar. Doğada bileşikleri halinde bulunur. Bu vatandaş çok aktif dedik. O zaman karşına kim çıkarsa çıksın reaksiyon veriyor adam. Mesela elinize bir miktar sodyum alın. Sodyumu masanın üzerine koyun. Gidin akşam gelin, sodyumun renginin değiştiğini görürsünüz. O havanın oksijeniyle bile reaksiyona girer. Dolayısıyla çevresinde kim varsa, hangi element varsa onunla reaksiyona girdiğinde sen bunu doğaya serbest bıraktığında tabii ki bir bileşik oluşturacak. Dolayısıyla da doğada bileşikleri halinde bulunacaktır sevgili gençler. Aşağı doğru metalik aktiflik artar. Geçen videomuzda anlatmıştık. Bir önceki videomuzda aşağı doğru çap arttığı için elektron çekirdekten uzaklaşıyordu. Dolayısıyla elektronu vermesi kolaylaşıyordu arkadaşlar. Aktiflik artıyordu. Aşağı doğru metalik bağ kuvveti azalır demiş. Bu metalik bağ kuvvetini arkadaşlar nerede inceliyoruz?
Burada çok detayına girmeyeceğim ama kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Metalik bağ kuvvetinin kimyasal türler arası etkileşimlerde 9. sınıfta gördük onu bu. Onu da kısaca şöyle özetleyebiliriz. Bakın bu bir demir çubuk olsun. Metallerin değerlik elektronları, yani son katmandaki elektronları serbesttir ve hareketlidir. Elektriksel iletkenlik de bu şekilde sağlanır zaten. Metal çubuğu prize soktuğunda buradan alır potansiyeli, o elektronlar bu uca ulaştırır. Peki bu hareketli elektronlara elektron bulutu ya da elektron denizi deniyor. Şimdi hareketli elektronlar düşünün. Bir sürü topluluk var, bu elektron topluluğu var. İşte o elektron topluluğuna metal çekirdeklerinin yaptığı çekim gücüne ise metalik bağ denir. Peki şimdi çekirdeğe yakın olursa daha çok çekeceği için metalik bağ kuvvetli, uzak olursa daha az çekeceği için metalik bağ zayıftır. Peki aşağı doğru inildikçe metalik bağ kuvveti çap arttığından dolayı, değerlik elektronları çekirdekten uzaklaştığından dolayı metalik bağ kuvveti azalacak. Metalik bağ kuvveti azalırsa, tanecikler birbirlerini zayıf tutarlarsa bu sefer onları eritmek, kaynatmak daha kolay. Dolayısıyla erime noktası, kaynama noktası düşer. Hatta burada yazmamışız ama 1A grubuna literatürde belki karşınıza çıkar, yumuşak metaller denir, yumuşaklar denir. Birazcık güçlü, kuvvetli birisiyseniz elinize potasyumu alın, böyle elinizde sakızla oynar gibi oynarsınız arkadaşlar, eğip bükebilirsiniz. Ama aynı işlemi demire yapamazsınız, kusura bakmayın. O kadar güçlü olduğunuzu düşünmüyorum. Veya kroma yapamazsınız, tamam mı? Ama potasyuma yaparsınız çünkü yumuşaktır. Hidrojen bileşiklerinde artı 1 veya eksi 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Diğerleri ne alıyordu arkadaşlar? Sadece artı 1. Hidrojenin hem artı 1 hem de eksi 1 almasının temel sebebi de nedir arkadaşlar? Ametal olması. Hidrojen de bak şöyle diyelim aslında. Hidrojen eğer metalle bağ yaparsa, metaller her zaman artı değerlik aldığı için hidrojen ne değerlik alacaktır? Eksi. Ama ametallerle bağ yaparsa, ametallerin içerisinde elektronegatifliği en düşük olan hidrojen olduğundan dolayı ne değerlik alacaktır? Pozitif. Diğer ametaller ise negatif değerlik alacaktır. Evet, 1A'nın özellikleri bunlar. Şimdi geldik 2A ve 3A grubu metallerimize. 2A grubu metallerin diğer ismi, daha doğrusu ismi neydi arkadaşlar? 2A grubu metallerin ismi toprak alkali metaller diyoruz arkadaşlar. Peki kimlerdi bunlar? Berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum, radyum, hatta bunun tekerlemesi de var ya. Beymen mağazalarında caka satarken babama rastladım gibi farklı farklı şeyleri de var arkadaşlar. Peki bunlarda elektron dağılımı neyle bitiyor? NS2. Yine S bloğu elementlerinden bahsediyoruz. S bloğu elementlerinde bu vatandaşlar da NS2 ile biter. İşte burası 2S2 ile bitecek. Burası 3S2, 4S2 diye devam edebilirsiniz gençler. Değerli elektron sayısı son katmanda S2 ile bittiği için 2 elektronu vardır. Dolayısıyla bunlar da aslında 1A'ya benzer. Benzer derken Onun yaptığı işleme benzer. Son katmanda iki tane elektron olduğu için o iki elektronu verir ve neye benzer? Soy gaza benzer arkadaşlar. Dolayısıyla artı 2 değerlik, artı 2 yüklü iyon oluştururlar. Aynı periyotta 1A'dan sonra en aktif metal. Niye? Çünkü sola doğru gittikçe atom çapı artıyordu. Çap arttığı için elektronu vermek kolaylaşıyordu. Aynı periyotta en aktif metaller 1A. Ondan önce kim geliyor? 2A. O zaman yani aktifliği 1A'dan daha az olan 2A'dır. Diğer elementlerden, metallerden daha fazladır. Yine aktif olduklarından dolayı doğada bileşikleri halinde bulunur. Aşağı doğru metalik aktiflikleri ne yapar arkadaşlar? Aynı 1A'da olduğu gibi artar. Bunların başka özellikleri de var. Mesela KÇÇ'yi ilgilendiren özellikleri var. Çözünürlük dengesi dediğimiz. Mesela bunların karbonatlı bileşiklerin su içerisinde, sülfatlı bileşiklerin su içerisinde ki çözünürlüğü çok çok düşüktür. Çok çözünmezler, hemen dibe çökerler gibi. Sırada kim var? 3A grubu. 3A grubunun ismini söylemiştik hatırlayacak olursanız toprak metalleri. Kimler bunlar? Bor, alüminyum, galyum, indiyum, talyum. Bor, alüminyum, galyum, indiyum, talyum. Peki buradaki bor dediğimiz vatandaş yarı metal. Diğerleri ise ne arkadaşlar? Metal sınıfına girmektedir. Buradaki alüminyumla ilgili bir bilgi daha. Alüminyum ise nasıl metalde hatırlayın? Amfoter metaldi. Hocam amfoteri bir kez daha hatırlatır mısınız? Tabii ki tosunum, tabii ki kuzum. Ne demekti amfoter? Asit gördüğümü baz gibi davranan, baz gördüğü zaman asit gibi davranan, hem asitlerle hem de bazlarla tepkime veren maddelere amfoter madde diyoruz. Bu da amfoter metal sınıfına girmektedir arkadaşlar. Diğerleri galyum, indiyum, talyum da metal sınıfına girer. Bir alçak gafil inatla tüllendi gibi saçma sapan bir tekerlemesi de vardır. Peki şimdi bu vatandaşlar P bloğuna geçtik artık. Çünkü elektron dağılımlarına dikkat edin. NS2 NP1 ile sonlanır. Doğru mu? Dolayısıyla da P1 ile sonlandığı için P bloğunda yer alır. Değerli elektron sayısı bu ikisinin toplamı kadardı, yani 3'tür. Bor yarı metal, diğerleri metalleri biraz önce söyledik. Bor kovalent, diğerleri iyonik bileşik yapar. Dikkat edin bakın cümleye. Bu bor dediğimiz vatandaşı molekül geometrilerini incelerken kimyasal türler arası etkileşimde kovalent bağın içerisinde de anlatılır arkadaşlar. Aynı zamanda organik kimyaya girerken organik kimyaya giriş kısmında düzlem üçgen yapıyı anlatırken de borun bileşiklerinden bahsedeceğiz gençler. Yani kovalent bileşik yapar, diğerleri metal olduğu için iyonik bileşik. Bileşiklerinde artı 2 yüklü, artı 3 yüklü iyon oluştururlar. Alüminyumun amfoter olduğunu bir kez daha söylemişiz. Sırada kim var? Sırada 4A grubu var. 4A grubu elementleri. Kimler onlar? 4A grubu elementleri karbon, silisyum, germanyum, kalay ve kurşun arkadaşlar. Peki buradaki en önemli element, buradaki en önemli elementimiz tabii ki karbondur. Karbon doğadaki en önemli elementlerden bir tanesidir. Çünkü canlı organizmaların en temel elementi karbondur arkadaşlar. Organik kimya, organik bileşikler, karbon bileşikleri veya karbon kimyası olarak da geçer. Karbonsuz bir organik bileşik söz konusu değildir. Hatta şöyle söyleyeyim, organik kimyada göreceksiniz. Doğadaki Bileşik türlerinde tür sayısı olarak miktar olarak değil bakın, tür sayısı olarak organik bileşikler yani karbon bileşikleri bileşiklerin tamamının %90'dan fazlasını oluşturuyor. Düşünün, bu dünyadaki bütün bileşikleri say, tamam tür olarak say, 100 tane bileşik varsa 90'dan fazlası karbona ait bileşikler. Onun için çok çok önemli bir elementtir, organik kimyada karşımıza çıkacak. NS2 NP2 ile sonlanır. Evet, P bloğu oldu yine. Gördüğünüz gibi 2 artı 2 değerlik elektron sayısı kaçtır? 4'tür ve 4A grubudur. Karbon ametaldir. Silisyum ve germanyum, bak şu ikisi yarı metaldir. Kalay ve kurşun ise metaldir ve hangi metal sınıfındadır? Amfoter metaldir. Bunlar da yine amfoter metal sınıfına girer. Bunlar da asit gördü mü baz, baz gördü mü asit gibi davranıyor. Aşağı doğru metalik özellik artar. Bu bütün gruplar için artık geçerli olduğunu söyledik. Karbon ve silisyum bileşiklerinde eksi 4 ile artı 4 yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu eksi 4 artı 4 dahil demişiz. Bu karbonun, özellikle karbonun organik kimyada çok çok önemli bileşikleri var. Allotropları var arkadaşlar. Elmas, grafit, onlardan ileride bahsedeceğiz organik kimyaya giriş kısmında, yani 12. sınıfta. Karbon organik bileşiklerin ana elementi olduğunu zaten ısrarla üstüne basa basa yüksek sesle detaylı bir şekilde bahsettik. Sırada kim var? Sırada 5A grubu yani azot grubu elementlerimiz. Azot grubu elementleri kimler arkadaşlar? Azot grubu elementleri azotla başlıyor. Adı üstünde zaten. Azotla başlıyoruz. Bu vatandaş azot elementi arkadaşlar. Sonra kim var? Fosfor elementi. Sonra arsenik, sonra antimon, sonra bizmut elementimiz var. Elektron dağılımı neyle bitti? P3 ile bitti. Bak bu elementlerden karşınıza şu ikisi çıkacak sadece. Haberiniz olsun. Yani azot ve fosfor ametal olanlar karşınıza çıkacak. Yarı metaller ve aşağıdaki bizmutun karşınıza çıkacağını çok da düşünmüyorum arkadaşlar. Peki NS2 NP3 ile sonlanır. Değerli elektron sayısı gördüğünüz üzere 5'tir. Azot ve fosfor ametal, arsenik ve antimon yarı metal, bizmut ise metaldir. Azot ve fosfor önemli özelliği, bizi ilgilendiren bu elementler ya, eksi 3 ile artı 5 arasındaki yükseltgenme basamaklarına sahiptir. Eksi 3 ile artı 5 dahil olmak üzere yükseltgenme basamakları kısmında bunu bir kez daha anlatacağız arkadaşlar. 6A grubu oksijen grubu. 6A grubu oksijen grubu, diğer ismi ne biliyor musunuz bunun? Diğer bir ismi kalkojenler. Kalkojenler. Tamam. Kalkojenler olarak bilinir bu vatandaşlar. Kimler bunlar? Oksijen, kükürt, selenyum, tellür ve polonyumdur arkadaşlar. Elektron dağılımları S2P4 ile yani 2 artı 4 değerlik elektron sayısı 6, 6A grubudur. Baş gruplarda değerlik elektron sayısı grup numarasını verdiğini söyledik defalarca.
Oksijen, kükürt ve selenyum ametal, tellür ve polonyum ise yarı metal sınıfındadır. Bileşiklerinde -2 yükseltgenme basamağına sahiptir genelde. Tamam. Kararlı bileşiklerinde -2. Niye kararlı bileşiklerinde -2? Bak yukarıdaki azot grubu da kararlı bileşiklerinde -3. Niye? Çünkü 3 tane aldığı zaman kime benzer? Soygaza benzer. Değil mi? Azot ve fosfor soygaza benzer. Soygaza benzediği için de kararlı yapıya ulaşır. Aynı şey burası için de geçerli. Kükürt atomu bileşiklerinde -2 artı 6 arası yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu yükseltgenme basamaklarını da işte detaylı olarak bu videomuzdan sonraki videomuzda, son videomuzda inceleyeceğiz gençler. Yani yükseltgenme basamakları bulma videomuzda. 7A'ya gelince önemlidir. Soru bak nereden gelir biliyor musun? Ya 1A'dan gelir büyük ihtimal karşınızda daha çok çoğunlukla, ya da 7A'dan ya da 8A'dan gelir. Tamam. Yani alkali metaller, halojenler ve soygazlar. Peki inceleyelim bu vatandaşlar neymiş? Flor, klor, brom, iyot ve astatin olmak üzere toplam 5 tane halojenimiz var. Hocam periyodik tabloda en son bir tane daha var. O da yapay radyoaktif bir element. Elektron dağılımları NS2 NP5, S2 P5'te sonlandı. Değerlik elektron sayısı kaçtır? 7'dir. En aktif ametal grubudur. Hatırlayın, ametalik özellik yukarı doğru ve sağa doğru, yani çap azaldıkça ametallere doğru gidildikçe artıyordu. Bunlar da en aktif ametal grubudur. Flor, klor, brom ve iyot ametal ki astatini hiç görmeyeceksiniz. Bu da radyoaktif bir element arkadaşlar. Yarı metal sınıfına girmekte. Bileşiklerinde genelde -1. Genelde -1. Kararlı bileşiklerinde -1. Ama flor her zaman -1. Niye? En elektronegatif o atom olduğu için her zaman -1 yükseltgenme basamağına sahipti bu vatandaş. Ama diğerleri de genelde -1. Fakat florun haricindeki elementler birden fazla pozitif yükseltgenme basamağına da sahiptir. Bak flor dışındaki elementler -1'den artı 7'ye kadar yükseltgenme basamağına sahip olabilirler. Flor atomu sadece -1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Çapı en küçük olduğu için, yani elektronegatifliği en yüksek olduğu için. Peki hocam şuna bir örnek, hemen bir tane örnek vereyim. Bak mesela NaCl, NaClO çamaşır suyu, NaClO2, NaClO3, NaClO4 diye devam eder. Şuradaki klorun yükseltgenme basamağı -1, şuradaki artı 1, şuradaki artı 3, şuradaki ise artı 5'tir. Gördüğünüz gibi -1 ile artı 5 arasında, artı 7 arasında değerlik alabilir arkadaşlar bu vatandaş. Devam. Serbest halde diatomik moleküler yapılıdır. Yani iki atomlu yapılıdırlar arkadaşlar. F2, Cl2, Br2 ve I2 şeklinde bulunurlar. Oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halde bulunurlar. İşte florla klor gaz, brom sıvı, iyot katı. Bunun da en temel sebebi ne biliyor musunuz? 9. sınıfa gitmek lazım. Türler arası etkileşimlerde buradaki moleküller arasında, yani bir F2 molekülüyle bir F2 molekülü arasında London etkileşimleri gözlenir.
Aynı London etkileşimleri diğerlerinde de gözlenir. Ama bu London dediğimiz etkileşimler, London kuvvetleri, indüklenmiş dipol etkileşimleri molekülün büyüklüğüyle, emasıyla orantılı. Ema aşağı doğru arttıkça, kütle arttıkça bu London kuvvetleri artar. Tanecikler birbirlerini daha sağlam tutar. Dolayısıyla erime noktası, kaynama noktası yükselir. Onun için de aynı grupta aşağı doğru inildikçe erime noktası, kaynama noktası yükseldiği için bak florla klor gaz, brom sıvı, iyot ise katı fiziksel halde bulunur. Bunun da sebebini aşağıdaki gibi. Bu vatandaşların hidrojenli bileşikleri, yani şunların yanına birer tane hidrojen yazarsan HF, HCl, HBr, HI ve HAT yazarsan bunların alayı asit özellik göstermekte. Ama önceki videolarda da bahsettiğimiz üzere aşağı doğru inildikçe asitlik kuvveti artar. Neden? Sebebini de şuna bağlamıştık. Yine çapa bağlamıştık. Çap arttığı için hidrojenin kopması kolaylaşır. Kaldı ki hidrojenin kopması kolaylaşıyorsa asitlik demek zaten bu. Ne kadar kolay hidrojeni verebiliyorsa, H artı verebiliyorsa o kadar asittir. Dolayısıyla burada hidrojeni en kuvvetli verecek hidrojen AT'dir de karşınıza çıkmaz. Hidrojen iyodur. Bunların içerisinde en kuvvetli asittir diyebilirsiniz arkadaşlarım. Bunu da söylemişiz zaten. Aşağı doğru inelim. Bakalım sırada kim var? Sırada tabii ki 8A grubu yani soy gazlar mevcut. Peki soy gazlar kimlerdi arkadaşlar? Bu elementlerimiz. Bu vatandaşlar her gelen Necip arsız karısını kesip rendeledi. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon. Bunların atom numaralarını bilirseniz aklınızda olursa sadece bir avantajı olur. Yoksa bilmek zorunda değilsiniz. Kimlerdi bunlar? Atom numaraları 2, 10, 18, 36, 54, 86 olmak üzere. Elektron dağılımları NS2, NP6 ile sonlanır. Kim hariç? Tabii ki helyum hariç. Helyumunki 1s2'dir arkadaşlar. Happy topu adamın zaten kaç elektronu var? 2 elektronu var. Ve kararlı yapıda oldukları için bu vatandaşların reaksiyona girme istekleri oldukça azdır. Bundan dolayı bu gazlara diğer bir ifadeyle inert gaz denir. Gazlar konusunda karşınıza böyle bir ifade çıkarsa inert bir gaz gönderilmektedir. İşte oradaki gazlar büyük bir ihtimal soy gazlardır. Yani reaksiyon vermeyen gaz anlamındadır arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı 8'dir. Helyumunki 2'dir. Diğerlerinki 8. Küresel simetriden dolayı kararlıdır. Tepkimeye girme istekleri çok azdır. Tepkime vermezler. Kimyasal bağ oluşturmazlar. Böyle de bileceksiniz. Ama özel tepkime şartlarında bakın floru 7A'yı incelerken, daha doğrusu elektronegatifliği incelerken söylemiştik. Adam o kadar elektronegatif ki soy gazdan bile elektron koparabiliyor. Gördüğünüz gibi oksijen de koparabiliyor demeyeyim de ortaklaşa kullanarak bileşik yapabiliyor arkadaşlar. Oksijen de aynı şekilde ama bu bilgi çok da önemli bir bilgi değil. Oda koşullarında tek atomlu gaz halinde bulunurlar dedik. Çünkü bağ yapmazlar. Bağ yapmadıkları için de aynı şeyler gibi, halojenler gibi iki atomlu bulunmazlar arkadaşlar.
Evet, soy gazların özellikleri de bunlar. Sırada kim var? D bloğu elementleri, yani B grupları, yani diğer bir ifadeyle geçiş metalleri diyoruz arkadaşlar. Bunların elektron dağılımı ne ile bitiyordu? D ile bitiyordu. Önünde ne var yalnız? S var değil mi? Mesela 4S2 3D nokta nokta kaç yazarsan artık buraya. Kaça kadar yazabilirsin? 10'a kadar yazabilirsin zaten. Çünkü D orbitaller en fazla 10 elektron alıyor. Bundan dolayı da değerlik orbitalleri S ve D. Geçiş elementleri veya geçiş metalleri olarak bilinirler. D bloğu 10 dikey sütundan oluşur. 10 tane gruptan oluşur aslında ama 8B grubunu hatırlayacak olursanız, bunlara B grupları demiştik ya. B grupları 8 gruptu. 8B grubu 3 sütundan oluşuyordu. Tamam. Onun da temel sebebi o 3 sütunda hem dikeyde hem de yatayda benzerlik olmasından dolayı. Hepsi metaldir. Bileşiklerine birden fazla pozitif yükseltgenme basamağına sahiptirler. Burada iki tane elementi çıkarıyoruz. Bunlardan bir tanesi çinko, bir tanesi gümüş. Çinko sadece artı 2 alır, gümüş de sadece artı 1 alır. Tamam, bu ikisini bilin. Diğerleri karşınıza çıkmaz. Ama bunların haricindeki metalleri birden fazla pozitif yükseltgenme basamağına sahip olduğunu bilin. Örneği de vermişiz. Bakın mesela demir artı 2'si artı 3'ü var. Manganın artı 2'si artı 6'sı artı 4'ü artı 7'si var. Kromun artı 3'ü artı 6'sı artı 6'sı var. Artı 4'ü artı 6'sı var. Erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir adam çünkü metal sonuçta metalik bağda güçlü bir etkileşim. Isı ve elektriği iyi iletirler. Bunlar metallerin genel karakterleri. Ha bak dikkat edin, ağır metaller olarak da bilinirler. Hani bu bazı balık türlerinde filan adamlar dip balıklar derler ya, hani dipte yaşayan balıklar. Orada dipte yaşadıkları için çel çöp ne varsa onları yiyorlar. Oradan da bol miktarda bünyeye ne biriktiriyor? Ağır metaller. İşte o balıklar genelde tavsiye edilmez. Mesela midye de bundan tavsiye edilmez. Midye suyu süzerek kirli yerlerde yaşar genelde. Suyu süzerek beslenir ve o suyun içerisindeki o işte biraz önce söylediğimiz ağır metallerden beslenir. İçerisinde bol miktarda ağır metal vardır. Hiç yemedim. Belki çok lezzetli olabilir ama sağlığa zararlıdır arkadaşlar. Evet. Soy metaller. Soy metaller kimlerdi? Hocam soy metal ne demek? Soy gaz ne demek de? Soy metal de o demek. Soy gaz reaksiyona girmeyen gazdı ya. Soy metaller de reaksiyon vermeyen gazlar. Bakın bunlar önemli. İleride asit baz konusunun içerisinde işleyeceğiz. Kimler bunlar? Cumhur haksızca ağlayanların patlatır avucuna. Cumhur haksızca ağlayanların patlatır avucuna. Şu üç tanesine yani bakır, civa ve gümüşe yarı soy diyeceğiz arkadaşlar ileride. Platin ve altına ise tam soy metal diyeceğiz. Bu platin ve altın hiçbir şeyle reaksiyona girmiyor. Ama şunların istisnai reaksiyonları var. Ve amfoter metallerden çinko ve krom D bloğunda bulunurlar demişiz. Ve son olarak F bloğu elementlerinde kısaca bir inceleyelim. Bizi çok ilgilendirmeyen bir bölüm ama kitapta geçtiği için az bir şey bahsedelim.
F bloğu elementleri iç geçiş metalleri. Hatırlayacak olursanız bu iç geçiş metalleri birisi 6. periyot 3B grubuydu. Diğeri ise 7. periyot 3B grubuydu. Yani şeyden bağımsız değildi. Yukarıda o bildiğiniz büyük periyodik sistemden bağımsız değil. Onun içindeydi. Onun arkasına doğru yerleşmişlerdi arkadaşlar. Lantanitler ve aktinitler olarak bilinirler. Elektron dağılımları F orbitali ile biter. Peki F orbitalleri kaç tane elektron alıyordu? 14. O zaman lantanitlerde de 14 tane elektron var. Aktinitlerde de elektron diyorum özür. Lantanitlerde de 14 tane element var. Aktinitlerde de 14 tane element var. Söyledik söyledik. Tamam, metallerin genel özelliklerini gösterir. Bileşiklerinde genellikle artı 3 yükseltgenme basamağına sahip olurlar. Ama bu bilgi dediğim gibi, yani daha doğrusu buradaki bilgiler çoğunlukla karşımıza çıkmayacak. Nereye geldik? Şimdi sıra anlattığımız yerle ilgili mantığı anlama, mantığı pekiştirme testiyle devam edelim. Soru 1. Periyodik sistemdeki elementler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş gençler. Peki okuyalım. Elementlerin elektron dağılımı, kalemimizi alalım. Evet, elektron dağılımı. S1 ile sonlanan bütün elementler aynı periyotta en aktif metallerdir. S1 ile sonlanıyorsa 1A grubudur ama aynı periyottaki en aktif metal olmayabilir. Hidrojen var çünkü. İstisna. Bak çizdik. Her zaman. Tamam. Dikkat edin. Bütün bunlara dikkat edin. Değerlik elektron sayısı 2 olan, yani 2A grubu ya da soygaz olan helyum. Bütün elementler topraktır, alkalidir. Yanlış. Halojenlerin hidrojenle bileşiği asidik özellik gösterir. Doğru. Cevabımız Ceyhan. İkinci soru. Dördüncü periyotta bulunan elementler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Dördüncü periyot. Peki bak, dördüncü periyotta neler var? Dördüncü periyotta 1A var, 2A var. 2A'dan sonra 3B grubu geçiş metalleri başlıyor. Sonra B grubu elementleri var. Sonra tekrar 3A, 4A, 5A diye devam ediyor. Toprak alkali metallerden sonra, yani 2A grubundan sonra toprak metali 3A grubu gelir diyor. Yanlış işte. Dördüncü periyot için yanlış. İkinci ve üçüncü periyot için bu ifade doğru ama dördüncü periyot için yanlış. 10 tane geçiş metali vardır. Evet. Üçüncü grupta bulunan element üçüncü grup 3B grubudur. Bu üçüncü grup dediğimiz IUPAC'a göre. 1A birinci grup, 2A ikinci grup, 3B üçüncü gruptur. 3A dediğimiz grup 13. gruptur IUPAC'a göre. Dolayısıyla bu ifadede yanlıştır arkadaşlar. Ya doğrudur sorduğu için cevabımız Bursa'dır. Yandaki iki soruyu da soralım. Sonra 3 ve 6. soruları çözelim arkadaşlar. X elementi ile ilgili bilgileri veriliyor. Bu bilgilere göre X elementi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Değerlik orbitalleri S ve P. Bak P ile bitiyorsa bir kere P bloğu elementi. Tamam.
Peki bileşiklerinde maksimum yükseltgenme basamağı artı 5 ise demek ki 5A grubu. Çünkü 5A grubu eksi 3 ile artı 5 arası. Yani S2 P3 ile bitecek, tamam. Peki bu bilgilere göre 5A grubunda bulunur. Evet. Peki bu vatandaş ametal değil mi? Ametallerin oksijenli bileşiklerine biz asit oksit demiştik. Ama şartımız şuydu. Oksijen sayısı ametal sayısından fazla olacaktı. Bakın burada X daha fazla. Oksijen 1. Bunlara biz nötr oksit demiştik arkadaşlar bir önceki videomuzda. Dolayısıyla bu ifade asidik değildir, nötrdür. Küresel simetriktir. Evet, bak gördüğün gibi yarı dolu olduğu için bu ifade doğrudur. Doğru cevabımız 1 ve 3. Soru 5. Aynı periyotta ametalik özelliği en yüksek olan grup elementleri ile ilgili. Aynı periyotta ametalik özelliği en yüksek tabii ki 7A değil mi? Sonra yani ametallere doğru gideceksin. Sağa doğru gideceksin. Dolayısıyla 7A. Tuz yapıcı olarak bilinirler. Bunlar 7A grubu vatandaşı halojenler demiştik. Halojenleri de tuz yapıcılar olarak isimlendirmiştik. Doğru. Aynı periyotta iyonlaşma enerjileri en yüksektir demiş, en büyüktür demiş. Yanlış. Çünkü en yüksek olan 8A grubudur arkadaşlar. Kararlı adamlar. Adamlardan elektron koparmak zordur. Serbest halde tek atomlu değil. F2, Cl2, Br2, I2 gibi moleküler yapılıdır arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Cevap Adana. Hadi bakalım son iki sorumuz. 3. ve 6. sorumuz kaldı. Onları da çözelim. Sıradaki sorumuz 3. sorumuz. Helyum ve magnezyum elementleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi bu vatandaşın elektron dağılımı 1s2'dir, 8A grubunda yer alır. Şu vatandaşın elektron dağılımı nokta nokta 3s2 ile biter. İkisi de aynı gruptadır. Hayır. Birisi soygaz, birisi 2A. Değerlik elektron sayısı 2'ye 2'dir. Doğrudur. İkisi de S bloğu elementidir. Evet. Zaten S bloğu demek elektron dağılımı S'te bitenler S bloğu elementidir arkadaşlar. Doğru cevap 2 ve 3. Periyodik sistemdeki bloklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? S bloğu elementlerin hepsi metaldir. Yalan. Hidrojen var. Helyum var. P bloğu elementlerin hepsi ametaldir. Yalan. Burada P bloğu karma karışık. Metali, ametali, soygazı, yarı metal hepsi var. Toprak metalleri S bloğunda bulunur. Yalan. Çünkü toprak metalleri 3A grubudur. O da P1 ile biter. Yanlış. F bloğu elementleri geçiş metali olarak adlandırılır. Yalan. F bloğu elementlerine biraz önce iç geçiş metalleri dedik. D bloğu elementlerin alayı metaldir. İşte bu ifade doğrudur sevgili çocuklar. Evet, mantığı anlama testimizi de burada bitirmiş olduk. Son bir videomuz daha var arkadaşlar. O da neydi son videomuz? Yükseltgenme basamakları ile ilgili bir videomuz daha var. Onunla görüşmek üzere. Hoşçakalın.